Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her hafta olduğu gibi yine farklı bir konu ve konukla karşınızdayız. Bu hafta tarım sektöründeki yatırımları konuşacağız. Yatırım fırsatlarını konuşacağız, yeni trendleri konuşacağız. Ve bunları da ipard programı çerçevesinde konuşacağız. Ee, konuğumuz Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanı Sayın Ali Recep Nazlı Bey. Sizin de yine tarımla ilgili yatırım planınız varsa, yorumlarınız varsa, sorularınız varsa Twitter adresinden et Bloomberg H T'den bekliyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi tarım sektöründe bazen sorunları konuşuyoruz ama bir taraftan da ciddi yatırım fırsatları var.
Evet.
Tüm dünyada böyle. Ve e, ciddi anlamda da teşvik ve hibe programları var. Son dönemlerde zaten e, tarımsal üretim tarafında hem bir artışımız söz konusu, tabii bu yatırımlarla paralel olarak.
Evet.
Ve bir ipard projesi vardı, ipard bir projesi vardı. Şimdi ikinci faza geçiliyor, ipard ikiye geçiyor, geçiliyor. Bununla ilgili tabii e, şimdi detayları sizler konuşacağız ama önce e, kırsal kalkınma hamlesi, bundan biraz baş, başlamak istiyorum. Yani bunun içini biraz doldurarak devam etmek istiyorum.
Evet.
Aslında ne anlıyoruz biz kırsal kalkınma dediğimiz zaman?
Evet, şimdi tabii kırsal kalkınmadan bahsederken önce kırsal alan tanımını iyi yapmak lazım. Kırsal alanların kalkındırmasından bahsediyorsak kırsal terimi ne anlam ifade eder onu bilmek lazım. Bununla alakalı aslında dünyada belirlenmiş net bir tanım yok. O E C D'nin kendine göre bir tanımı var, Dünya Bankası'nın kendine göre bir tanımı var, Avrupa Birliği'nin hem birliğin kendine göre bir tanımı var, hem de üye ülkelerin kendilerine göre tanımı var. Fakat Türkiye'de biz kırsal alan tanımından ipard programı açısından şunu anlıyoruz. Nüfusu yirmi binin altında olan yerler kırsal alan tanımına girer. Bununla beraber bu yerler aynı zamanda ilçe olabilir, köy olabilir, mahalle olabilir. Hatta varsa yirmi binin altında şehir zannedersem Türkiye'de yok, şehir bile olabilir. Bizim tanımlamamız bu yönde. Fakat tabii farklı yerlerde işte metrekareye düşen insan sayısına göre O E C D öyle bir tanımlama yapıyor. Avrupa Birliği bazı ülkelerde otuz binin altındaki yerleri kırsal alan olarak tanımlıyor. Bazı yerlerde, bazı ülkelerde on binin altındaki yerleri tanımlıyor. Bazen de hiçbir tanımlamaya sokmadan kendisi burası kırsaldır, alan bazlı bir tanımlama yapabiliyor. Dolayısıyla bu alanların kalkındırılmasından bahsediyoruz. Kalkınmayı da sadece bizim ismimiz Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu ama sadece tarımsal kalkınma olarak düşünmemek lazım. Kırsal alanlar sadece tarımla değil, tarım dışı sektörlerle de kalkındırılmalı. Bunlar arasında turizm de vardır, el sanatları da vardır, yerel ürünler de vardır. Tarım dışı diğer sektörler de vardır. Tarıma dayalı sanayi sektörü de vardır. Ee, bildiğiniz gibi biz bütün bu alanlarda da aynı zamanda destek veren bir kurumuz, bir programı uyguluyoruz. Yani sadece tarımsal yatırımları değil, tarım dışı olan işte bir kırsal turizm yatırımını da, yeri geldiğinde bir el sanatları yatırımını da, o ürünün, o yörenin bir yerel ürünü de zaman zaman desteklediğimiz oluyor.
Ee, şimdi Detaylara gireceğiz ama ipard iki ile ilgili olarak.
Evet.
Bu yatırımlardan açılmışken konu ipard bir ne zaman başlamıştı ve bitiyor, bit, bitmek üzere bildiğim kadarıyla. Ee, nasıl bir süreç geçirdik? Ee, yanlış hatırlamıyorsam dört yıllık bir süreç mi? Ee, nasıl bir e, proje?
Evet. Şimdi aslında ipard bir programı iki bin yedi iki bin on üç programı. Yani programın kendisi iki bin yedi ve iki bin on üç yıllarını kapsıyor. üç yıl e, uygulama süreme, uygulama süresini uzatma e, hakkı var. iki bin on altının sonuna kadar bitmesi gerekiyor. Bugüne kadar biz ipard bir süresince on dört tane çağrıya çıktık. Toplam on bir bine yakın projeyle sözleşme imzalama aşamasındayız. on bin iki yüz kırk tanesiyle imzaladık. E, altı yüze yakın bir sözleşmemiz daha olacak. on bir bine yakın sözleşmemiz olacak. beş milyarın üzerinde bir yatırım gerçekleştirmiş olduk bu projelerle. Bunun üç milyarın üzerindeki kısmını da biz hibe olarak yatırımcılarımıza verdik. Tabii bizim kurumumuzun kuruluşu iki bin yedi yılından itibaren başladı fakat bildiğiniz gibi bu programın uygulanması için Avrupa Birliği'nin sizi akredite etmesi ve yetki vermesi gerekiyor. Hı hı. Bu manada çok ciddi bir süreç atlattık. iki bin on birin Ağustos ayından itibaren de çağrılarımıza çıkmaya başladık. Dediğiniz gibi dört yıllık bir süreç oldu çağrılar sürecimiz. Bu süreçte hakikaten ülkeye çok ciddi bir yatırım gerçekleştirdik. Şimdi yatırım diğer alanlardan, diğer desteklerden, diğer teşviklerden farklıdır biliyorsunuz. Ortaya bir istihdam koyar, çarpan etki yapar, kümeleşme yapar. Mesela bakın birinci derecede bizden proje alanlarının oluşturduğu istihdam bugün kırk bir bine ulaştı. Yani daha önce işi olmayıp ipard projeleri sayesinde bugün iş sahibi olan kişi sayısı kırk bir bin. Bunların oluşturduğu ihracat rakamı bugün elli milyon Türk lirasını aştı. Bizim hedefimiz bu on bir bin işletmemiz eğer tam kapasiteyle çalışırsa en az yüz milyon dolarlık bir ihracat bekliyoruz. Tarımsal ihracat bekliyoruz. Tarıma dayalı sanayiye yönelik ihracat bekliyoruz. Yani dolayısıyla Türkiye'de bir kapasite oluşturduk. Şimdi mesela Türkiye'de belli sektörler var. Bunlarla alakalı bizim e, bazı mesafeler kat etmemiz lazım. İşte örneğin et işleme sektörü, süt işleme sektörü. Biz buralarda çok ciddi kapasiteler oluşturduk. Büyük, orta dereceli, küçük işletmeler oluşturduk. Buralarda istihdamlar yaratıldı. Mesela Türkiye'de yeni kavramlar kazandırdık biz ipard programıyla. İşte agriturizm, kırsal turizm, Avrupa'da, dünyada yaygın olan, gelişmiş ülkelerde özellikle yaygın olan bir kavram. Hı hı. Biz bunu ipard vasıtasıyla Türkiye'yi de, Türkiye ile tanıştırmış olduk. üç yüzün üzerinde bugün bizim kırsal turizm tesisimiz var. Belirli alanları bu manada kümeleştirdik. Mesela Nevşehir yöresi artık bizim açımızdan bir kırsal turizm yöresi oldu. Çok sayıda otel, yeme içme tesisi, restoran, dinlenme tesisi destekledik bu şekilde. Yani sektörü birçok alanda e, sadece tarımla değil, diğer alan, e, diğer tarım dışı alanlarda da ipard bir vasıtasıyla destekledik. Öyle ümit ediyoruz ki on dördüncü çağrı bizim ipard bir ile alakalı son çağrımız olacak.
Ee, onun değerlendirmeleri yapılıyor. Eylül ayının on yedisinde son proje değerlendirme komisyonumuz toplanacak ve onun hemen akabinde dediğiniz gibi ipard ikiye çıkacağız inşallah.
Hı hı. Ben de tam şimdi bir izleyicimiz Hüseyin Öztepe on dördüncü çağrı sözleşme imzalama tarihi ne zaman olacak diye sormuştu.
Evet.
E, bu şekilde o zaman e, yanıtını da verelim. ipard iki farkı ne ipard birden? Yani şimdi yeni dönemde başlıyoruz.
Hı hı.
E, son çeyrek diye e, adı kondu.
Evet.
E, bildiğim kadarıyla yeni destekleme alanları dahil edildi. Biraz daha İPARD'ın çerçevesi, yelpazesi genişledi.
Tabii.
ipard birden farklı olarak neler var ipard ikide?
Şimdi aslında birçok şey farklı. Öncelikle e, hibe oranlarımız farklılaştı. Bizim biliyorsunuz ipard bir süresince hibe oranımız maksimum yüzde altmış beş olabiliyordu.
Hı hı.
ipard ikide yüzde yetmişe kadar hibe verebileceğiz. Daha önce işte kırsal turizm gibi, arıcılık gibi, e, el sanatları gibi, yerel ürünler gibi desteklerimizde hibe oranımız yüzde elli idi. Bunu yüzde altmış beşe çıkarmış olduk. Et işleme, süt işleme gibi işlemeye yönelik e, tesislerimizde hibe oranımız yüzde elli idi. Burada atık yönetimine yönelik bir destek olursa bunu yüzde altmışa çıkardık. Yani hibe oranlarımızı bir miktar arttırmış olduk yüzde olarak. Yüzde yetmiş üç sınırına çıkardık. Bunun yanında yeni destek kalemlerini, yeni yatırımları, yeni tedbirleri ekledik. Mesela daha önce olmayan bir yatırım kalemimiz yumurta tavukçuluğunu. Biz etçil tavuğu, broileri destekliyorduk fakat yumurta tavukçuluğu destek kalemimiz yoktu. Bu süreçle beraber inşallah bunu da destek kapsamına almış olduk. En önemli desteklerimizden bir tanesi makine ekipman parkları kuracağız. Yatırım e, yapacağız bu alanda. İşte ilçelerimizde, köylerimizde, belli nüfusun altındaki yerlerde makine ekipman parklarına destek vereceğiz. Tabii bütün bunların ötesinde biz yeni bir sektöre gidiyoruz. Yenilenebilir enerji sektörü. Bu bambaşka yeni bir sektör. Burada bizim üç farklı desteğimiz söz konusu olacak. Öncelikle var olan tesislerimizin kendi enerji ihtiyaçlarını karşılamaları amacıyla yapılacak yatırımlara destek vereceğiz. Bunun yanında e, gerçek ve tüzel kişiliklerin yapacağı enerji yatırımlarına yüzde altmış beşe kadar destek vereceğiz. Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, biyomas, biyokitle, jeotermal enerji gibi enerji yatırımlarına. Tabii yepyeni bir yatırım alanı daha. Belediyeler, nüfusu on binin altında olan belediyeler, il özel idareleri, işte köylere hizmet götürme birlikleri gibi yerlere de bir milyon iki yüz bin avroya kadar yapacakları projeye, projelere bir yüzde yüze kadar, tamamına kadar destek verebileceğiz. Bu tabii yeni bir yatırım alanımız, yeni bir şey, saha bizim için. Bununla alakalı da çalışmalarımızı hemen hemen tamamladık. İnşallah bu çağrıyla beraber bunların hepsini belki belediyelere sunacağımız tedbiri bir miktar daha önümüzdeki seneye aktarabiliriz ama öbürlerinin hepsini inşallah bu çağrıyla beraber ilan edeceğiz.
Tabii şimdi burada yenilenebilir enerji hakikaten çok e, önemli bir yer evet. kaplıyor tarım sektörü açısından. Çünkü tarımda biz hep yüksek girdi maliyetlerini konuşuyoruz. İşte mazot fiyatının yüksekliğinden bahsediyoruz ve üreticinin cebinden çıkan paradan bahsediyoruz. Yenilenebilir enerji bu anlamda gerçekten belki rekabetçilik açısından bir avantaj sağlayacak nokta. Ee, bununla beraber e, yenilenebilir enerji yatırımına başvuracak olanlar illa tarım sektöründe bir faaliyette bulunmaları gerekiyor mu? Yoksa benim bir arazim var e, ve orada atıyorum güneş paneli için e, tahsis edip başvuru yapıp oradan enerji elde edip satabiliyor muyum? Öyle bir şeyimiz var mı?
Evet. Şimdi demin bahsettiğim gibi üç türlü yatırımımız var. Birisi var olan bizden destek aldığı yatırımını, yatırımının enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla yapabilir.
Hı hı.
Bunun yanında dediğiniz gibi kişinin bir arazisi vardır. Tabii buradaki şartımız gene yirmi binin altında olan bir yerde olması arazinin veya kırsal alanda olması diyelim.
Hı hı.
Buradaki enerji yatırımını e, gerçekleştirebilir. Tarımla uğraşma şartı yok. İlla tarım yapacak diye bir kuralımız yok. Enerjisini üretip devlete zaten satıyor bunlar. E, satabilir. Bununla alakalı da tedbir e, kapsamını aldık. Buradaki kastımız ve maksadımız şu. Yani yenilenebilir enerjiyi de bir kırsal kalkınmanın parçası olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla kırsal kalkınmaya yeni bir kavram ekliyoruz. Yenilenebilir enerji kavramını da kırsal alanların kalkınmasında rol alan bir sektör olarak düşünüyoruz. Yani demin bahsettiğimiz konu sadece tarım değil, tarım dışı sektörler, işte turizm dedik, diğer sektörler dedik. Şimdi bunun içerisine enerjiyi de ekliyoruz. Mesela belediyeleri destekleyeceğiz. on binin altındaki belediyeler. Bunlar tamamen bu enerjiyi kendi belediyelerinin ihtiyacı olarak kullanabilecekleri gibi satabilecekler aynı zamanda. Tabii burada bizim bir üst sınırımız var. Lisanslı sınırı. Lisanslı sınırı da bir megawattır biliyorsunuz.
Hı hı.
bir megawattı geçmeyecek şekilde e, yapılacak enerji yatırımlarından bahsediyoruz.
Yatırımları. Şimdi e, Serkan Başbuğ adlı izleyicimiz kırk iki il dışındaki illere ne zaman destek vermeye başlayacaklar?
Evet.
Bartın mesela demiş. Var mı Bartın'a destek verecek?
Evet, Bartın'da desteğimiz yok. Tabii şimdi bu programın demin hikayesini biraz anlattık. Program Türkiye'de iki bin yılı istatistikleriyle yapılan çalışmalar neticesinde iki bin altı yılında oluşturulmuş. O zamandan bugüne kadar da hiçbir il eklenmemiş. Yani kırk iki olarak karar verildi. kırk ikide önce yirmi kuralım, sonra yirmi iki kuralım diye kararlaştırıldı.
Hı hı.
O günden bugüne de herhangi bir ne eklenebildi ne çıkarılabildi. Biz bu konuda komisyonla görüşmelerimizi yapıyoruz. Sürekli onlarla görüşüyoruz. kırk ikiyi artıralım, seksen bir ilin tamamını bu destek kapsamına alalım diye. Fakat bugüne kadar onlardan bu manada olumlu bir görüş ve dönüş almadı. Fakat bununla beraber Tarım Bakanlığımızın kendi destekleri var biliyorsunuz. Kırsal Kalkınma Yatırımlarını Destekleme Programı.
Hı hı.
Bu programın dokuzuncu ve onuncu etabında, son iki etabında ipard kapsamında olmayan otuz dokuz ilimiz için özel bazı yatırım alanları oluşturuldu. Hibe miktarları arttırıldı. Dolayısıyla buradaki bu kırk iki ilimizin dışında kalan illerimizdeki bir nevi yatırım alanında oluşabilecek eksiklik bakanlığımızın kendi ulusal kaynaklarıyla desteklediği yatırımlarla bir miktar kapatılmış oldu. Şimdi bakanlık olarak biz de tabii bu çalışmaların içindeyiz. Bunu yeniden çalışıyoruz. Bu otuz dokuz ilimizi hiç olmazsa ulusal kaynaklarımızla, bakanlığımız kaynaklarıyla destekleme alanında büyük ihtimalle iki bin on altıda o da uygulamaya geçecek.
Şimdi ipard bir döneminde de konuşuyorduk. Ee, gerçekten çok cazip geliyor. Özellikle bu evet. alana yatırım yapmak isteyenler için. Çünkü e, bu sektörde var olanlar, e, babadan, dededen bu işi devam ettirenler var. Bir taraftan da beyaz yakalı olarak tabir ettiğimiz avukat olabilir, doktor olabilir, gazeteci olabilir. E, farklı bir sektörden ya ben bu işte gelecek var, ben buraya yatırım yapmak istiyorum diyenler de çıktı, evet. Çıkıyor hala, devam ediyor ve ipard ikide de muhtemelen devam edecektir. Ama hep şöyle bir eleştiri vardı. Projelerin yapılması zor, zaman alıyor tarzında. Evet. Hatta izleyicilerimizden Eren Gültekin, çok ihtiyatlılar, teşvik yetersiz demiş. Teşvik yetersiz tarafına ben çok katılmıyorum. Gerçi bana cazip geliyor, bilmiyorum. Belki kastettiği yüzde yüze yakın bir teşviktir. Öyle olsa evet. Daha harika olur tabii ama ihtiyatlılar tarafında öyle bir algı vardı. Belki bu biraz da ilk dönemlerde bu işin daha yeni olması her iki taraf açısından, hem devlet evet. tarafından hem yatırımcı tarafından. O ihtiyatlılık biraz kalktı mı ya da süreç bürokrasi anlamında biraz daha hızlanma, kolaylıklar sağlandı mı?
Ta, elbette ki sağlandı.
Sağlanıyor mu?
Biz şimdi e, öncelikle seyircimizin sorusunun ilk kısmına cevap verelim. Şimdi hibe miktarımız dediğimiz gibi yüzde yetmişe çıkıyor. Bununla beraber aynı zamanda K D V muafiyeti de var biliyorsunuz bizim yatırımlarımızda. Gümrük muafiyeti var. Her türlü vergi ve harçtan muaftır. Hı. Yani yüzde on sekizlik K D V'yi de unutmayalım bu manada verdiğimiz desteklerde. Şimdi bizim e, projelerimizle ilgili çok güzel bir avantajımız var. O da şu, bizde iyi yapılmış, iyi hazırlanmış bütün projeler geçiyor. Fakat biz aynı zamanda şu anda şöyle bir şey de kazandırıyoruz Türkiye'ye. Bir proje kültürü oluşturuyoruz. Bakın bizim ilk çağrımızda biz toplam kırk bir tane proje aldık. Bu kırk bir projenin de sadece dört tanesini geçirebildik. Daha sonraki ikinci çağrımızda iki yüz küsür proje aldık. İşte bunun on beş yirmi tanesini geçirdik. Fakat mesela on üçüncü çağrımızda üç bin altı yüz elli proje aldık. iki bin beş yüzden fazlasını geçirdik. Toplam sayımıza bakarsak on beş bin projemiz var. on beş bin üzerinde, hatta on altı bine yaklaştı ve on bir bin tanesi geçmiş. Şimdi en büyük avantajımız şu, kaynağımız yüksek olduğu için, kaynağımız iyi olduğu için iyi hazırlanmış projelerin hepsi geçiyor. Burada şu sorun yaşanıyor. Zaman zaman iyi hazırlanmayan projeler oluyor. Biz de hatta bunları reddetmeyelim diyoruz. Yatırımcılarımıza geri çektiriyoruz. Bir daha hazırlatıp bir daha veriyoruz. Projeler zor kısmına gelince orada da ciddi bir avantajımız var. Türkiye'de sadece ipard programına, T K D K'ya has olan bir şey bu. Biz danışmanlık giderlerini de destekliyoruz biliyorsunuz. Yani Ben bu projeyi hazırlayamıyorum, projeler zor, projelerin tamamlanması zor diyen yatırımcılarımıza şunu söylüyoruz. Buyurun, danışman firmalarımız var Türkiye'de. Artık onların da bir kapasitesi oluştu. Hakikaten iyi firmalar da oluşmaya başladı. Projelerinizi bunlara hazırlatın. Biz bunun da yüzde yetmişe kadarlık kısmını gene destek kapsamında e, faydalanıcılarımıza verebiliyoruz.
ipard birde var mıydı bu?
ipard bize de vardı.
Burada da vardı.
ipard ikide de aynı şekilde devam edecek. Bazen bunu ihmal edebiliyoruz. Yani işte projeler zor, yapılması zor.
Evet. Ama en azından bu işi bilen, süreci bilen, prosesi bilen ki onlarla da siz iletişim halindesiniz bildiğim kadarıyla kurum olarak.
Tamam, bunu tabii danışmanlar var. Danışmanlar vasıtasıyla yapabilir.
Hani sürecin nasıl işlediğine dair eğitim danışmanlarına eğitimler ya da seminerler veriliyor ki sürecin doğru bir şekilde işlemesi açısından.
Tabii bizim bir defa danışmanlara yönelik iki türlü eğitimimiz oluyor. Bazen toplu eğitimler yaparız. Belli bir yeri, oteli vesaire tutarız. Oralarda hepsini, Türkiye'deki bütün danışmanları toplar eğitimler veririz. Bazen de illerimizde danışmanlarımıza, o il koordinatörlüğümüzün kapsamı alanındaki danışmanlara eğitimler veriyoruz. Hemen hemen her ay bizim danışmanlara yönelik mutlaka bir eğitimimiz oluyor. Zaten dediğim gibi bu anlamda da bir kapasite hakikaten oluştu. Tabii bunun daha ileri bir noktaya gitmesi elbette ki gerekiyor. Şu anki noktasından çok daha iyi olması elbette ki gerekiyor. Biz bir anlamda bunları da yetiştiriyoruz. Yani danışmanlık sektörünü de, özellikle yatırım danışmanlığı sektörünü de e, bir manada yetiştirip onları da kapasitesini artırarak bu projeleri yapar hale getiriyoruz. Bu, bu konuda da e, desteklerimiz var.
Peki bu sürece kadar gördüğünüz kadarıyla yatırımcılara tavsiye açısından bunu soruyorum. Ee, süreç işlerken yatırım kararı almasından son imzayı at, attığı noktaya kadar nerede hata ya da yanlış yapıyorlar ya da eksik oluyor ya da nerelere dikkat etmeleri gerekiyor bu süreç boyunca?
Evet.
Atıyorum iyi bir fizibilite çalışması mı önce yapması gerekiyor? Evet. Ya da e, proje örnek düşündüğü yatırım alanındaki projeleri gezmesi mi gerekiyor? Türkiye genelinde bir bakıp test etmesi mi gerekiyor? Ne yapması gerekiyor?
Şimdi öncelikle bu işe fikir aşamasındayken kurumumuza gelmeleri gerekiyor. Bazen bizim yatırımcılarımız fikir aşamasından başlıyorlar. Sonra projeye karar veriyorlar, projelerini bitiriyorlar ve bir bakıyoruz işte son gün bir il koordinatörlüğümüze projeleriyle beraber geliyorlar. Ondan sonra bizim yapacak çok bir şeyimiz yok. Biz bütün yatırımcılarımıza buradan şunu söylüyoruz sizin vasıtanızla. Fikir aşamasındayken daha bunu karar vermeden önce bizim il koordinatörlüklerimize mutlaka gelsinler. Bizim biliyorsunuz kırk iki ilde il koordinatörlüklerimizde iletişim uzmanlarımız var, yardım masalarımız var. İsterlerse direkt gelsinler, isterlerse dört yüz kırk dört T K D K hattımızı arasınlar. İsterlerse internet sitemizi ziyaret etsinler. Bir şekilde bizimle irtibata geçsinler. Çünkü irtibata geçmezlerse bazen farklı yerlere farklı yatırımlar yapabiliyorlar. O yatırımlar çok cazip olamayabiliyor. Biz bir taraftan bunlara da destek oluyoruz. Hangi yatırımları yapmaları gerektiğini söylüyoruz. Bazen de bak mesela bizim elli binlik diyelim ki bir tavukçuluk üst sınırımız vardır. Tavukçuluk yatırımlarımızda elli bin kapasitemiz var. Yatırımcımız bize bunu bilmeden yirmi beş binlik bir kapasiteyle geliyor. Aa ben bunu bilmiyordum diyor. Aslında gelse önceden e, bunu bilse belki buna göre bir proje yapabilecek. Öncelikle bilgi diyoruz. Sonra da dediğiniz gibi şimdi ne yapacaklarsa o konuyu bir defa öğrenmeleri lazım. Yani burada güzel teşvikler var, burada destekler var, burada hibeler var. Hemen ben burada bir proje yapalım mantığıyla kesinlikle gelmemeleri lazım. Zaten bu işi yapmak istiyorlarsa, bu işe yatırım yapacaklarsa, bu konuya kafa yormuşlarsa ve biraz öğrenmişlerse, iyi araştırmışlarsa öyle gelmeleri lazım. Şimdi biz o konuda geçmiş yatırımcılarımızı aynı zamanda eğitiyoruz, yetiştiriyoruz. İşletmelerin sürdürülebilirliği eğitimi adı altında kırk iki ilimizde başlattık. Bizden destek almış, projeleri geçmiş, yatırım aşamasındaki bütün yatırımcılarımız bir taraftan bizim vasıtamızla eğitilmeye başladı. Burada işte onların o eksik kalan yönlerini, bilgi anlamında, teknik anlamında, pratik anlamındaki eksiklerini tamamlıyoruz. Yatırımcılarımızdan şunu istirham ediyoruz. Burada teşvik var, burada yatırım var, hadi ben buraya yatırım yapalım demesinler lütfen. Gerçekten bu işe yatırım yapacaklarsa gelsinler. Bir de unutmasınlar ki bu tip yatırımlar hem tarımsal yatırımlar hem de kırsal alanlara yapılacak yatırımlarda ilgilenmek şarttır. Yani ben oraya bir yatırımı yaptım, orayı e, bir şekilde arada bir ziyaret ederim şeklinde kesinlikle düşünmesinler.
Hı hı. İşinin başında durmaları gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Çok tabii, çok ciddi bir şekilde işlerinin başında durmaları gerekiyor.
Sadece nakit parayla olmuyor bu işler, değil mi?
Evet, evet. Çünkü zaman zaman onunla da karşılaşabiliyoruz. İşte Ankara'da oturuyor, işte Ankara'nın Bağla ilçesinde bir yatırım yapıyor, bir tavukçuluk tesisi. Gitmesem de olur. O şekilde olmuyor. O şekilde işletmeler yürümüyor. Çünkü bu işletmelerin başında durmak gerekiyor. Ciddi olarak bununla ilgilenmek gerekiyor. Sorunlarıyla biliyorsunuz tarım özellikle riskli yatırım alanındadır. E, canlı materyal besliyorsanız bununla sürekli ilgilenmeniz lazım. Bu konuları da ihmal etmemeleri gerekiyor.
Ee, sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi o işin başında bulunulması önemli bir nokta ve bir izleyicimiz yine e, Sadık Yetim e, projelerin sürdürülebilirliği açısından çalışmalar yapılıyor mu diye soruyor. Desteklenen işletmenin aktif takibi yapılmakta mıdır diye.
Evet.
E, çünkü bu bir süreç. Hani yapılması bir süreç. Ondan sonra da bir izleme süreci var galiba. Doğru şekilde işliyor mu diye.
Evet.
E, o yönde de yatırımcıya bir yönlendirme yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii ki biz beş yıllık izleme sürecine tabi tutuyoruz bütün yatırımlarımızı. Biz bu yatırım izleme süresi boyunca beş yıl boyunca yatırımlarımızın her şeyini kontrol ederiz. Onları sadece izlemek amacıyla değil, aynı zamanda rehberlik etmek amacıyla da kontrol ederiz. Bunun için de demin bahsettiğim gibi e, sürdürülebilirlik eğitimleri veririz. Mesela yatırımcılarımızın diyelim ki bir konuda eksiği vardır. Kırsal turizmle alakalı işte servis anlamında eksiği olan Elemanları varsa bunların eğitimini veririz mesela. İşte bir et işleme tesisinde makine ekipman anlamında eksikleri varsa bu anlamda eğitimleri veririz. Bütün eksikliklerini bir şekilde eğitimler vererek de e, devam ettirip takip ettiriyoruz. Biz traktörlerimizin iki aylık, üç aylık kilometresini alıyoruz. Yani oraya kadar izliyoruz. E, bütün yönleriyle yatırımlarımız takibimiz altında.
Son bir dakikaya girmişiz. Çok kısa bir cevapla. ipard birde başvuru yapıp projeden destekleyen, ipard ikide başka bir projeyle ya da desteğe başvurabiliyor mu? Böyle bir şey var mı? Onu alalım.
Tabii ki başvurabiliyor. Şimdi biz ipard bir sürecini kapatmış olduk.
Evet.
Yepyeni bir programlamaya inşallah giriyoruz. ipard birde ben destek aldım, ipard ikide alamaya, al, e, alabilir miyim diye soran yatırımcılarımıza şunu söylüyoruz. dört taneye kadar projeden destek alabilirsiniz. Fakat şu kuralımız var. Fiziki kapanışı olmadan bir projenin öbürüne geçemiyorsunuz.
Geçemiyor.
Yani bir çağrı süresince bir tane proje sunuyoruz. O proje bittikten sonra, fiziki kapanışı yapıldıktan sonra isterseniz o projeyi geliştirebilirsiniz, isterseniz yeni bir proje yapabilirsiniz.
İsterseniz yeni. Yani kısacası o zaman zaten zaman süremizin sonuna geldik. Yatırımcıların her halükarda sizinle, kurumla iletişim halinde olması gerekiyor. Ve yine e, t k d k nokta gov nokta t r bildiğim kadarıyla internet sitesi, oradan da yine iletişime geçebilirler.
Evet.
Fırsatları değerlendiriyoruz diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi.
Tarım analizin sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.